El Nino.
Every few years, the El Nino phenomenon kicks into life in the Pacific Ocean around the equator.
Birkaç yılda bir El Nino olgusu Pasifik Okyanusu'nun ekvator yakınlarında bir okyanus akıntısı olarak karşımıza çıkmaktadır.
It can affect weather around the world, changing the odds of floods, drought, heat waves, and cold seasons for different regions, even raising global temperatures.
Dünyada meydana gelen hava olaylarını, büyük selleri, kuraklığı, sıcak hava dalgalarını, farklı bölgelerdeki mevsimleri, hatta küresel ısınmayı dahi etkiler.
But what is El Nino and how does it happen?
Peki nedir bu El Nino ve nasıl oluşur?
Firstly, we need to know what's normally happening in the tropical Pacific.
Öncelikle Pasifik yani Büyük Okyanus'un tropikal bölgesinde El Nino dışındaki zamanlarda neler yaşandığını bilmemiz gerekir.
This vast stretch of ocean sees consistent winds, called trade winds, that blow from east to west.
Bu devasa okyanus sürekli rüzgarlara, yani genel olarak doğudan batıya doğru esen alizelere, bir diğer adıyla ticaret rüzgarlarına ev sahipliği yapar.
These winds push warm water near the surface in their direction of travel, so the warm water piles up on the western side of the ocean around Asia and Australasia.
Bu sürekli rüzgarlar sıcak suları estikleri yöne doğru iterler.
On the other side of the ocean, around South and Central America, as the warmer water gets pushed away from the coast, it's replaced by cold water, which is pulled up from deeper down in the ocean, a process called upwelling.
Böylece sıcak sular okyanusun batısına doğru Asya ve Avustralya kıyıları civarında birikir. Okyanusun diğer tarafı Güney ve Orta Amerika civarındaysa sıcak sular kıyıdan itildiği için okyanusun derinliklerindeki soğuk su kütleleri yüzeye doğru yükselir.
This creates a temperature difference across the tropical Pacific, with warm water piled up in the west and cooler water in the east.
Bu durum tropikal Pasifik civarında batıda sıcak, doğuda ise daha soğuk su olmak üzere sıcaklık farkına neden olur.
Warmer water adds extra heat to the air, which causes the air to rise with more vigor, and it's this rising air that creates an area of more unsettled weather, with more cloud and rainfall.
Sıcak okyanus yüzeyi üzerindeki havayı ekstra ısıtır. Bu da havanın kararsızlığına, yani daha kolay yükselmesine neden olur.
That rising air in the west sets up atmospheric circulation across this part of the world, with warm, moist air rising on one side of the ocean and cooler, drier air descending on the other.
Böylece yükselen nemli hava bulutlu ve yağmurlu bir gökyüzü oluşturur. Batıda yükselen bu sıcak nemli hava dünyanın bu kısmında atmosfer hareketliliğini artırırken diğer taraftaysa soğuk, kuru ve daha sakin bir hava hakim olmaktadır.
This circulation reinforces the easterly winds, so this part of the world sits in a self-perpetuating state until El Nino begins.
Bu hava akımı doğudan gelen rüzgarları kuvvetlendirir. Böylece dünyanın bu bölümünde El Nino başlayana kadar kendi kendine varlığını sürdüren bir döngü gerçekleşir.
If conditions are right, tropical Pacific air systems, or slow changes in the ocean around the equator, can set off a chain of events which weaken or even reverse the usual trade winds.
Eğer uygun koşullar oluşursa tropikal Pasifik hava sistemleri ya da ekvator çevresinde okyanustaki küçük değişimler olağan alizeleri bile tersine çevirebilen olaylar zincirini, yani El Nino'yu başlatabilir.
With weakened trade winds, there's less push of warm surface water to the western side of the ocean and less upwelling of cold water on the eastern side.
Bu ters esen alizeler nedeniyle yüzeydeki sıcak suların batıya itilmesi ve doğuda derinlerde bulunan soğuk suların yüzeye taşınması daha az gerçekleşir.
This allows the usually colder parts of the ocean to warm, cancelling out the normal temperature difference.
Buysa genelde okyanusun soğuk olan taraflarının ısınmasına, normalde var olan sıcaklık farkınınsa yok olmasına olanak sağlar.
Because the area of warmest water moves, so does the associated wet and unsettled weather. This changes rainfall patterns over the equatorial Pacific, as well as the large-scale wind patterns.
Okyanusun en sıcak olduğu alanlar nemli ve çalkantılı hava durumlarıyla karşı karşıya kalır.
It's this change in winds which has a knock-on effect, changing temperature and rainfall in locations around the world.
Bu ekvatoral Pasifik civarında yağmur yağışını aynı zamanda büyük ölçekli rüzgarları değiştirir ve rüzgarlardaki bu değişimse dünya üzerindeki yağışlar ve sıcaklık değişimleri üzerinde etkili olur.
The main impacts are around the tropics, where you see an increase in the risk of floods in Peru and droughts in Indonesia, India, and parts of Brazil.
Ana etkileri tropikler civarında sel riskinin arttığı Peru ve kuraklığın görüldüğü Endonezya, Hindistan ve Brezilya'nın bazı bölgelerinde hissedilir.
But virtually wherever you are in the world, El Nino has the potential to affect you directly via the weather or Ancak dünyanın neresinde olursanız olun, El Nino sizi hava koşullarıyla direkt ya da sosyoekonomik nedenlerle dolaylı olarak etkileyebilir.
Directly via socio-economic impacts. There's another impact from El Nino which happens because of all the extra heat at the surface of the tropical Pacific.
El Niño'nun Pasifik Okyanusu'nun tropikal yüzeyinde neden olduğu bu ekstra sıcaklıkların başka bir etkisi daha vardır.
This releases vast amounts of energy into the atmosphere, which can temporarily push up global temperatures. This is why El Nino years often feature among the warmest on record.
Atmosfere aktarılan büyük miktardaki bu enerji geçici bir küresel ısınmaya neden olabilir.
Each El Nino event is different, so the global impacts can change.
Bu nedenledir ki El Nino yılları kaydedilen en sıcak yıllar arasında olma özelliği gösterir.
You can find out more about the differing impacts of El Nino on our website.
Her El Nino olayı farklıdır.
El Nino peaks around Christmas time and lasts for several months.
Dolayısıyla küresel etkileri de değişiklik gösterebilir. El Nino, Noel'e yani yılbaşına yakın zamanlarda gelişerek birkaç ay sürebilir.
It can die back to neutral conditions, but sometimes reverses into La Nina.
El Nino sonunda tamamen etkisini kaybedebileceği gibi bazen tam tersi olan La Nina'ya da dönüşebilir.
This is the flip side of the oscillation which sees a strengthening of the normal trade winds.
Bu su akıntısının diğer yüzüdür ve normal esen alizelerle bağlantılıdır.
This pushes the warmest water to the far western part of the tropical Pacific and increases the upwelling of cold water in the east.
Bu sıcak suyu tropikal Pasifik'in batı kısmına doğru iter ve doğu kısmındaysa soğuk su akımını artırır.
This cooler water extends out from the coast of the Americas towards the central part of the ocean.
Bu soğuk su Amerika'nın kıyılarından okyanusun ortalarına doğru uzanır.
La Nina also impacts global weather and tends to have opposite effects to El Nino.
La Nina da küresel hava durumunu etkiler ve El Niño'nun tam tersi etkiler gösterir.